Hoş geldin.
Hoş bulduk. Uyuyor muydun?
Yok. Biraz dinleniyordum sadece.
Gülfem.
Aslında biliyor musun? Benim bir kaçamağa ihtiyacım var. Bak, ikimiz için de çok güzel olacak. Her şeyi düşündüm ben. Sen ameliyat programını hallediyorsun. Ben de atölye programımı. Sonra ver elini İspanya. Barcelona, Barcelona. Ne olur Ömer, ne olur lütfen.
Gülfem, sence de konuşmamızın vakti gelmedi mi artık?
Konuşuyoruz işte. Bizim için bir program yaptım diyorum. Ha yani çok uzun bir şey değil. 4-5 günlük bir nefes molası, o kadar. Hadi Ömer ya.
Programı sonra yaparız. Biz bugünü konuşalım. Yarım kaldı.
Ömer, gerçekten.
Gülfem, bak bugün hastaneden çıkarken yüzünün halinin farkındaydın değil mi? Ne oluyor? Ya konuşmaktan niye bu kadar kaçıyorsun?
Ya ben iyiyim. Endişelenecek bir şey yok. Gerçekten diyorum bak. Ya ben sadece Cihan'la ilgili biraz gerginim. O kadar. Ha yani bu son kriz evet beni yordu. Beklemiyordum.
Gerçekten beklemiyor muydun?
Ne ima ediyorsun? Ha, pardon. Şu küçük kızın nişanlısını işe almayacaktın. Kardeşimin kalbini kendim kırdım değil mi?
Cihan'ın Gülru'ya karşı olan duygularını kabullendiğini düşünüyordum ben. Ama o çocuğun buralarda olması, Cihan'ın gözünün önünde olması ve bundan dolayı da Cihan'ın mutsuz olması sence sürpriz bir şey mi?
Ha yine, yine dönüp dolaşıp o küçük kıza geldik. Yine! Ya nerede kaldın?
Geldim işte kızım ya.
Tamam hadi. Hadi babam görmeden. Ha ben anlatamıyorum galiba Ömer. Ya her konunun dönüp dolaşıp o küçük kıza bağlanmasından ben çok sıkıldım.
Konuyu Gülru'ya getiren sensin Gülfem.
Evet benim. Ama beni buna mecbur bırakan da sensin. Sürekli o kızı savunuyorsun. Ne zaman ondan bahsetsek bir arkadaşına sahip çıkıyormuş gibi davranıyorsun. Ben buna anlam veremiyorum.
Gülfem, benim kimseye sahip çıktığım falan yok. Eğer sen gerçekten böyle düşünüyorsan o kıza düşmanca saldırıyor olmandandır, tamam mı?
Hayırdır?
Ben mi saldırıyorum?
Gülru'ya. Ben ona neden saldırayım ki? Benim için görünmez olan bir kızı sen alıp göklere çıkarıyorsun. Gerçekten Ömer, sen o kıza o kadar takıntılısın ki benim aklıma tek bir şey geliyor ve o aklıma gelen şeyi de benim aklım almıyor. Sindiremiyorum.
Gülfem yeter! Sıkıldım!
Hayır, ben sıkıldım. Sen ve o kızla ilgili kendime yakıştıramadığım şeyler düşünmekten sıkıldım.
Ya sen neden bahsediyorsun? Ben buraya Cihan'ı konuşmaya geldim, Gülru'yu değil. Gülru konusunu açan sensin. Ve neden bahsettiğini gerçekten anlamıyorum.
Anlamıyor musun? Yoksa anlamazdan mı geliyorsun? Mert, hadi gidelim.
Dur, dur bakayım ya, neyi anlamıyorum?
Biliyor musun Ömer, biz Cihan'ı bir kenara bırakalım. Biz senden bahsedelim. Gülru ve senden.
Ne diyor bu kadın?
Ne bileyim ben. Bana o kızda adını koyamadığım bir şey var demiştin. Sana bunu bir kez ve son kez soruyorum. O adını koyamadığın şey senin duyguların mı?
Gülru?
Biz yukarı çıkıyorduk.
Gülru. Hayır, yani konuşalım.
Sen kimle ne konuşuyorsun lan?
Sizin ne işiniz var burada?